İyi günler çok sevgili ve değerli dostlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz furylevel Y bir klavyesini inceliyoruz. Evet dostlar, öncelikle şundan bahsedeyim. Bizim Discord sunucumuz da var ve aktiflik çok az. Aynı şekilde abonelerimiz de az. Yani kanalımız güzel izlenmelere sahip ama ne de olsa teknoloji kanalı olduğumuz için abonelerimiz az. Eğer videoya başlamadan önce abone olursanız ve beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Aynı şekilde Discord sunucumuzda da genellikle, yani biz şu anda furylevel Y bir inceleyeceğiz ama diğer gaming ekipmanları da kullanıyorum. Hatta birçok markanın ürününü kullanıyorum. Sadece Rampage ile Fury Level'ın ürünlerini kullanmıyorum. Instagram'dan da eğer beni takip ederseniz zaten şu sağ tarafta çıkacak Instagram adresim. Oradan da ürün paylaşımları yapıyorum. Bana istediğiniz soruları sorabilirsiniz. İsterseniz şimdi klavyemizin incelemesine geçebiliriz.
It's all about humanity. About human. All about. It's all about humanity.
Evet dostlar, sonunda o çok beklediğiniz furylevel Y birin incelemesini şu anda çekiyoruz ve isterseniz şimdi incelememize başlayabiliriz. Ürünümüzün az önce sizlerle birlikte kutusunu açtık. Kutusu bu şekilde. Şöyle arkasını gösterelim. Burada genel özelliklerinden bahsedilmiş. Burada Huano Red Switch olduğundan zaten bahsedilmiş. Bunlardan bahsedeceğiz. Burada da genel özelliklerini söylemişler. Kutumuzun içinden klavyemizin kendisi çıkıyor. Ayrıca açtığımız zaman da ise içinden şöyle güzel bir mektup da çıkıyor. Bunu da şimdi okuyacağız sizlerle birlikte. Burada faturamız vesaire falan var. Burada bir tane kullanıcı kılavuzu çıkıyor. Bundan da bahsedeceğiz zaman geldiği zaman. Ve içinden bir adet de bileklik çıkıyor. Şu anda zaten görüyorsunuz. Ben onu bir arkadaşım çok istediği için hediye ettim. Şöyle kutumuzu koyalım. Yanında bir kutumuz daha var. Bundan da zaman geldiğinde bahsedeceğiz zaten. Onu da şimdi şuraya koyalım.
Öyle diyelim dostlar. Bir de ünlü bir sözüm var, onu da söyleyeyim. Bir daha da söylemeyeyim. Geçsin bu konu. Vücudumda sekiz kırık var ama hiçbiri bir kalp kırıklığı kadar değil.
İsterseniz şimdi gelen mektubumuzu okuyalım. Tedavi edilemez görünen üzüntünün kökünü kurutmak için tasarlandı. Ömer Faruk Aydınmak, Furylevel Company Limited, yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi iki. Şöyle açalım ve okumaya başlayalım.
Furylevel YouTube kanalı iki bin on üç yılında bir ürünü keşfedip tanıtımını yapmasıyla başladı. Bir gece oyuncu klavyesi almak için teknoloji mağazasına gittim. Aradığım raflarda bulamadım. Dizlerimin üzerine çöküp en alttaki rafta hiç açılmamış ve sergilenmemiş bir klavye gördüm. Elemanına rica edip klavyeye enerji verdik. Aradığımı buldum. Mağazadakiler böyle güzel bir ürünü neden sergilemediklerini konuştular ve en üst rafa koydular. Ertesi gün aynı yere gittiğimde ürün tükenmişti. Henüz keşfedilmemiş şeyler var. Bunu gösterebilenler başarıyı yakalar. Hepimiz en aşağıdan başladık. Tasarım ve kalite olarak iyi olanlar en üste yükselir. Furylevel Y bir model mekanik oyuncu klavyesi bir YouTuber tarafından farklı olanı keşfetme arzusuyla üretildi. Ömer Faruk Ayrılmak. Görmüş olduğunuz üzere çok güzel bir mektup olmuş dostlar ve fark ettiyseniz bütün Fury ürünler şu anda önümde. Gerek fury X olsun, gerek Y bir olsun, gerek Z olsun, fakat bir eksik var. Bakalım bunu fark edebilecek misiniz? O eksiğin de üzerinde şu anda çalışıyoruz ve Allah'ın izniyle prototipleri elimize geçti. Ve yakın bir zamanda size güzel haberi vermek için bekliyor olacağım. İsterseniz şimdi incelememize başlayabiliriz. İncelememize nereden başlamak istiyorsun diye sorarsanız ilk önce Y birin kablosundan başlayalım derim. Kablosuna geçeceğimiz zaman iki metrelik gerçekten büyük bir kabloya sahip. Yani şunu görüyorsunuz. Gerçekten büyük masaüstü P C kullanan arkadaşlar için güzel bir şekilde üretilmiş. Şu anda isterseniz kasamıza geçelim. Kasamız görmüş olduğunuz üzere beyaz bir yapıya sahip ve şu anda birinci kademede arkadaşlar ışık. Çünkü gerçekten parlaktı ve gözümü alıyordu ürünün ışıkları. Kasamıza geçeceğimiz zaman görmüş olduğunuz üzere beyaz bir kasaya sahip. Modüler kısmında da zaten bazı şeylerden bahsedeceğim sizlere. Beyaz bir kasaya sahip. Arkasına geçelim isterseniz. Arkasına geçtiğimiz zaman da ise füme bir plastik kullanılmış fakat böyle kaliteli bir plastik kullanılmış. Arka tarafına geçtiğimiz zaman da dört adet buraya kaymaz ayak kullanılmış ve gerçekten kaymıyor. Yani şöyle göstereyim. Masaya koyup salladığım zaman da yani ne kadar ittirirsem ittireyim masa sallanıyor ama bu kaymıyor. Ayak kısmına geçtiğimiz zaman da ise ayak kısımlarını açalım. Yükseltme kısımlarında da aynı şekilde bu plastikten kullanılmış. Bu da yine ürünün kaymamasını sağlıyor dostlar. Ön tarafına geçtiğimiz zaman da ise ön taraf full metal arkadaşlar. Şöyle göstereyim hatta, mıknatıslarımız burada. Yani şöyle görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Yapışıyor ve burada kalıyor. Yani soğukluğunu vesaire falan hissediyor. Kasası gerçekten kaliteli. Hatta bazı YouTuber'lar da şöyle artistik yapıp şöyle bırakıyorlar ya. Al kardeşim.
Buna hiçbir şey olmaz. Yani şöyle göstereyim, bakın ben burada sizin bütün sorularınızı aldım. Tam bunu at, kır, istediğini yap. Bu kasa metal arkadaşım yani. Gerçekten sağlam bir klavye. Öyle ben buradan oradan bırakmıyorum. Bütün özelliklerinden bahsettik. İsterseniz kablo kanallarına geçelim. Arkasında kabloda görmüş olduğunuz üzere plastik bir kablo kullanılmış. Peki bu kablo niye plastik? Şimdi bunu soracaksınız. Görüyorsunuz şu anda ekranda Rapido Plus klavyesi Rampage'in. Görmüş olduğunuz üzere bu kablo kumaş diyebileceğimiz bir yapıya sahip. Ne kadar taksam da şey etsem de bu kablo çıkıyor yani. Ne yaparsan yap oradan çıkıyor bu kablo. Fakat Y bire geçtiğimiz zaman plastik kablo neden plastik? Şöyle göstereyim. Bakın ortadan bir konumlandırılmış. Burada istediğimiz yerden çıkarabiliyoruz. Bunu buraya sabitlediğin zaman bak. Görüyor musun? Ya o kadar iyi ki yani bu plastik kablo oraya sıkıştığı zaman çıkması imkansız dostlar. Fakat Rapido Plus'ta en sevmediğim özellik o yani. Sürekli durmadan çıkıp duruyor o kablo. Bu da beni aşırı sinir ediyor. Yani burada plastik olması iyi olmuş. Zaten mouse gibi veya kulaklık gibi ekipmanlar olmadığı için sürekli sabit yerinde duran bir klavye için kumaş kullanmak da bence saçmalık olurdu bu kablo kanalları açısından. Şu anda neye geçelim biliyor musunuz? Boyut ve bilek desteğine geçelim. Boyutumuza geldiğimiz zaman da ise yandaki boyutumuz dostlar tam olarak dört yüz otuz dört milimetre. Dikey uzunluğuna geldiğimiz zaman ise yüz yirmi dokuz milimetre ve yüksekliğine geçtiğimiz zaman da ise otuz sekiz milimetre olduğunu görebiliyoruz dostlar. Bu şekilde isterseniz şimdi neye geçelim? P C B'mize ve genel özelliklerine geçelim dostlar. P C B şu anda ekranda görüyorsunuz zaten. Yaptığımız modlara geçeceğimiz zaman da ise pamuk mod yaptık. Şu anda ekranda görüyorsunuz. Vazelinlerini yaptık switch bu şeylere. Ne deniyordu şunları? Stabilizörlerine. Aynı şekilde kasası boyandı. Şu anda da görüyorsunuz. Beyaz bir şekilde içini boyadık. Evet dostlar, şimdi klavyemizin kasasından bahsedelim. Ne de olsa modifiye edilebilir bir klavye alıyoruz. Bundan da bahsetmesek olmazdı. Arkadaşlar şu anda sadece Furylevel logosu bir burada var. Bir de klavyenin arkasında var. Başka hiçbir yerde klavyenin logo yok. Bu arada ilk geldiğinde ürün bayağı bir sert oluyor. Size de bu güzel kasayı çıkarmanın taktiğini vereyim. Arkadaşlar bu tuşa basıyoruz. Şuradan çekiyoruz. Bakın. Şuraya bastığınız zaman da bu tuşa baskı uygulayarak basıp çıkardığınız zaman da görmüş olduğunuz üzere kolay bir şekilde kasayı çıkartabiliyorsunuz. Ne siz elinize zarar verin ne de klavye size zarar versin. Bu şekilde güzelce kasayı çıkartabiliyoruz dostlar. Şurada görmüş olduğunuz üzere siyah bir kedi yaptım. Şöyle güzel duruyordu bu da. Onu da kullanmak istedim. Şimdi ana şeyimize geçeceğimiz zaman da ise şu güzel kutuya geçelim istiyorum. Bu kutunun içinde ne olduğunu zaten birçoğumuz biliyor ama ben gene de şey diyeyim.
İçinden yüz beş tane siyah tuşumuz var. Şu anda yüz beş tane de beyaz klavyemizde takılı dostlar. Şu anda da görüyorsunuz. Hatta bilenler bilir, ben bunu mor keycap ile kullanıyordum bir zamanlar. Hatta Trendyol yorumlarında da gerekli fotoğrafları bulabilirsiniz. Şu anda da var. Bir de içinden kutunun şöyle bir aparat normalde çıkması gerekiyordu. Bunların parası ödendi dostlar. Fırçası olsun, gerek temizleme, şu çıkarma aleti olsun. Bunların hepsinin parası ödendi ama kutuya maalesef konulmadı. Evet dostlar, keycap'lerimize geçtiğimiz zaman görmüş olduğunuz üzere bu şekilde, yani birinci parlaklıkta beyaz gerçekten güzel duruyor ve malzeme yapımız A B S dostlar. Klavyemizin ağırlığı bin iki yüz elli gram fakat biz dediğimiz gibi pamuk mod yaptığımız için bin üç yüz grama kadar çıktığını düşünüyorum. Klavye gerçekten ağır, yani şöyle söyleyeyim, yani kaydırmaya çalıştığınızda zaten bu yüzden kaymıyor. İsterseniz şimdi şu güzel Huano Red Switch'lerin ses testine geçelim. Evet dostlar, görmüş olduğunuz üzere şu anda sizlerle birlikte ses testine geçeceğiz. Klavyemizin switchleri Huano Red Switch, elli milyon ömürleri var. Zaten sessiz diye geçiyor. Lineer bir yapıya sahip. Normal bu basış yeri dört milimetre, algılama yeri ise iki milimetreye sahip. kırk beş C M bir güçle çalıştırabiliyoruz bu switchleri. Ve gerçekten sessiz switchler arkadaşlar ve beğendiğimi söyleyebilirim. Klavyemiz ayrıyeten modlandığı için görmüş olduğunuz üzere şu anda stabilizörlerimize vazelin modu yapıldı ve sesi yumuşatıldı dostlar. İsterseniz şimdi sizlerle birlikte ses testine geçebiliriz. Şöyle sizler için de yakın çekim alacağım. Mikrofon maalesef fazla ses almayabilir. O yüzden bu şekilde şu anda ses almaya çalışacağız. Görmüş olduğunuz üzere hiçbir yay sesi vesaire çınlama metal kas olmasına rağmen yok. Gerçekten kaliteli switchler Gateron olsun, Kailh olsun. Ben o seviyelerde olduğunu düşünüyorum. Outemu veya Jixian gibi herhangi bir yay sesi yok dostlar. İsterseniz şimdi sizlere ürünün renk modlarını gösterelim ve yazılımımıza geçip videomuzu bitirelim. Evet dostlar, şu anda sizlere klavyemizin nasıl resetleneceğini göstereceğim. Bunu hiçbir YouTuber bahsetmemiş ürün incelemesinde fakat çok gerekli olan bir şeydi bu. Neden bahsetmediklerini anlamış değilim. Üründe herhangi bir problem çıktığında basmama sorunu vesaire yaşadığınızda bu yanını yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle gösterelim. F M tuşuna basıyoruz. E S C, F bir, F üç, F beş. Görmüş olduğunuz üzere selamla moduna geçti ve klavyemiz kendini resetledi. Bu şekilde klavyemizi resetleyebiliyoruz. Herhangi bir sorun olduğunda bunu yapın. Yani kimse bahsetmemiş, gerçekten önemli bir şeydi. Gene biz bahsediyoruz bundan.
Şimdi sizlerle ışık modlarının ayarlarına geçelim. Işıklarımız şu anda bu şekilde. F N'e basıp buradaki ok tuşuna bastığım zaman da yönümüz değişiyor. Tekrar bastığımızda yönümüz değişiyor. Buraya bastığımız zaman da ise efektin rengini değiştiriyoruz dostlar. Aynı şeyin bir sürü farklı rengi var. Şöyle gösterelim. Tekrardan aynı rengi geçeyim. Buradan da parlaklık ayarımızı yapabiliyoruz. beş kademeli parlaklık ayarımız var. Görmüş olduğunuz üzere beyaz tabaka gerçekten çok güzel. Bir de metal olması yani R G B şenlendiriyor dostlar. Yani puding bir eğer keycap takarsanız bence çok yakışacağını düşünüyorum. İsterseniz takabilirsiniz. F N'de burada soru işaretine tıkladığım zaman dört kademeli gene görmüş olduğunuz üzere efekti yavaşlatabiliyoruz. Aynı şekilde uyarı tuşlarımız da burada mevcut. Buradan da bastığımız zaman ise efektimizi hızlandırabiliyoruz. Gene dördüncü şeye geldiğimiz için yavaşladı. Ben genelde bu modda kullanıyorum. İsterseniz Windows tuşundan bahsedeyim. F N Windows'la yaptığımız zaman da Windows tuşumuz deaktif oluyor. Ne kadar basarsam basayım şu anda bilgisayarda hiçbir eylem gerçekleşmiyor. Tekrardan kapatalım. Şimdi isterseniz ışık modlarından bahsedeyim. Burada F N D ile bastığımız zaman da görmüş olduğunuz üzere bu şekilde değişti efekt. Böyle bir efektimiz var. Gene yani dediğim gibi bu arada renklerini değiştirebiliyorsunuz böyle. Her modda bu mevcut. Gene bastığımız zaman da görmüş olduğunuz üzere istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. End'e geldiğimiz zaman da bu şeker modunu da ben çok seviyorum. Çok güzel bir mod. Böyle modumuz var. Böyle modumuz var. Gene aynı şekilde yukarı aşağı efektimizin yönünü değiştirebiliyoruz. Böyle güzel bir modumuz var. Böyle gidiyor geliyor. Burada da arkadaş şöyle göstereyim. Bastığınız zaman da görmüş olduğunuz üzere kırmızıya doğru kayıyor. Gene bunda da farklı renkler mevcut. Değiştirebiliyorsunuz. Şöyle bir yer var. Gene dediğim gibi efekti değiştirebiliyoruz. Page Up'a tıkladığımız zaman böyle yılan modu var. Gene dediğim gibi renklerini her türlü değiştirebiliyorsun. Yani bunların hepsini gösteriyorum ki aklınızda hiçbir sorun kalmasın. Yine aynı şekilde güzel modlarımız mevcut. Home tuşuna bastığımız zaman da ise böyle görmüş olduğunuz üzere bastığınız yerden, burada bastığınız yere, gene burada da bastığınız satır aydınlatıyor dostlar. Gene en başa dönüyor. Ins tuşunda ise böyle sabit geçiş rainbow dediğimiz efekt mevcut. Burada sabit rainbow dediğimiz yanıp sönme modu. Dediğim gibi gene farklı modları da atayabiliyorsunuz. Bunların hepsini göstereyim. Burada da sabit modumuz var dostlar. Şu anda rainbow'da. Mesela diyelim ki ben full klavye full kırmızı kullanacağım. İstediğim gibi değiştirebiliyorum dostlar.
Aynı şekilde bunlar yazılımda da mevcut. Hatta yazılımda A R G B dediğimiz, yani teker teker tuş atamayı da kullanabiliyoruz. Şimdi sizlerle yazılımımıza geçelim ve yazılımımızı tanıtmaya başlayalım. Dostlar, yazılıma geçmeden önce şunlardan bahsedeyim. Görmüş olduğunuz üzere burada F birler, F sekizler vesaire F tuşlarımız bulunuyor. Fakat bu-, burada fark ettiyseniz multimedya tuşları gözükmüyor. Arkadaşlar klavyemiz multimedya tuşlarını destekliyor. Fakat Faruk abi görüntü kirliliği oluşturmasın diye klavyeden kaldırdı. Şöyle sizlerle birlikte bakalım. F N F bir oynatıcıyı açıyor. F N F iki sesi kısıyor. F N F üç sesi arttırıyor. F N F dört sessiz. Görmüş olduğunuz üzere bu şekilde multimedya tuşlarını da aktif olarak kullanabiliyoruz. Ayrıca bazı arkadaşlar bu yön tuşlarıyla V A S D'nin yerini değiştirdiğini belirtiyorlar. Arkadaşlar F N V bastığınız zaman da V A S D burası oluyor. Bunlar yer değiştiriyor. Eğer böyle bir problem yaşarsanız da çözümü bu şekilde.
Evet dostlar, şimdi kısıtlı zamanımız var. O yüzden hemen size yazılımı anlatıp geçiyorum. Evet dostlar, şu anda iki yüz elli hertz'de, size geldiği zaman da iki yüz elli hertz'de olacak. Siz bunu bin hertz'e çekiyorsunuz. Burada ışık ayarlarımız var. Zaten size hepsini sırasıyla göstermiştim. Burada zaten canlı bir şekilde görebiliyorsunuz. Bir sürü modu var. Normal bir şekilde açıp klavyemizin ayarlarını buradan yapabiliyoruz dostlar. Sade renk ayarları burada var. Görmüş olduğunuz gibi bütün gösterdiğim modların hepsi burada da dahil. Görüyorsunuz. Costel burada size anlatmak gereken kısım A R G B olan kısım. Burada her bir rengi teker teker ayarlayıp açabiliyorsunuz dostlar bu şekilde. Aynı şekilde Basic Color'da yaptığımız zaman da bu şekilde kendinize özel yerimizde customize edebiliyoruz. Örneğin ben buraya şimdi ne yazayım? Berkay yazayım. Klavyede de Berkay yazacak. Aynı şekilde renkleri de buraya atarlayabiliyoruz. Restore'a tıkladığımız zaman hepsi eski ayarlara dönüyor. Burada profillerimiz var. Makro ayarları yapacağım zaman da buradan her bir tuşa makro atayabiliyoruz dostlar. Şöyle göstereyim. Artıya bastığım zaman makro bir olarak geliyor bunların hepsi. Buradan da OK'ye tıklayıp makrolarımızı kaydedebiliyoruz dostlar. Bu şekilde herhangi bir tuşa makro atacağım zaman da buradan seçip buradan herhangi bir tuşu atayabiliyoruz.
Evet dostlar,
Görmüş olduğunuz üzere burada makro ayarlarımız var. Multimedya tuşlarını da burada istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz dostlar.
Evet, videomuzun sonlarına doğru gelirken klavyemizin genel özelliklerinden ve her şeyinden bahsettiğimize göre gelelim değerlendirmeye. Şimdi diyecekler ki bu dönemde tam klavye mi alınır? Buyurun.
Hani dostlar şöyle bir durum vardır. Biraz garip bir şekilde anlatacağım konuyu anlayın diye. Bir kızı seversiniz. Herkes der ki ya bunun nesi var? Hani niye bunu sevdin? Ama sen bir sebepten dolayı sevmişsindir. Ne bileyim onunla oturup bir çay içmişsindir. Güzel gelmiştir. Ne bileyim sevmişsindir. Anlatabiliyor muyum? Gözün kör olmuştur. <laughs> Şimdi bunda da o var.
Evet dostlar, klavyemizin genel değerlendirmesine geldiğimiz zaman da gerçekten yani ışıklarını görüyorsunuz, yani aydınlık bir ortamda bile parıl parıl, gerek metal bir kasa kullanması olsun, gerek kaliteli switchleri, gerek yani mükemmel özellikleri, yani tamamen bir oyuncunun bütün isteklerini karşılayabilecek şekilde. Yani şu an desem ki dokuz yüz lira, dokuz yüz seksen lira, yarın belli olmayacak, dolar yirmi yirmi beş olacak, bin bin beş yüz lira falan olacak yani. Dediğim gibi bunların hepsi değişiklik gösteren şeyler. Yazılımı da zaten linkini açıklamaya bıraktım. Aynı şekilde Discord sunucumuzu da bıraktım. Ben birçok fazla ürün kullanıyorum dostlar. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Zaten o da bu tarafta çıktı. Oradan kullandığım ekipmanları da paylaşıyorum. Eğer sorularınız olursa Discord sunucusundayım. Yorumlarda belirtebilirsiniz aynı şekilde. Instagram'ımızı da paylaştığımıza göre bu güzel klavyeyle videomuzun artık sonlarına doğru geliyoruz. Eğer herhangi bir sorununuz olursa gene bekliyorum yorumlarda. Yani ben bu beş altı aylık kullanımımda hiçbir basmama sorunu vesaire yaşamadım. Bundan sonra yaşayacağımı da düşünmüyorum dostlar. Evet dostlar, incelememiz bu şekildeydi. Eğer videomu beğendiyseniz like atarsanız sevinirim. Aynı şekilde destek amaçlı da kanalımıza abone olursanız çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.